Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle şu şekilde köri hazır noodle yapacağız. Yapmamız gereken ilk şey şu şekilde sıcak suyumuzu ilk önce saklama kabımıza dolduruyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Daha sonra şöyle noodle'ımızı açalım. Daha sonra şöyle noodle'ımızı içerisine koyalım. Şu şekilde. Şunu da şöyle içerisine dökelim. Arkadaşlar şurada hemen hazır sosları var. Hemen şu sosları da açıp içerisine dökeceğim direkt. Şöyle yapalım. Şu şekilde görüyorsunuz zaten dökmeye başladım. Şu taraftan da dökelim. İçinden şöyle bir şey çıktı. Hemen bunu da içerisine şöyle boşaltalım. Şöyle. Şimdi şu şekilde noodle'ımızı birazcık batıralım. Kapağını kapatalım. Şu şekilde birazcık çalkalayalım ve bekletelim. Evet arkadaşlar, şunu da açıp kontrolümüzü yapalım. Bakalım. Evet, gayet güzel olmuş arkadaşlar. Hemen sunum tabağına alabiliriz. Evet arkadaşlar, bunu biliyorsunuz, sosunu önceden zaten saklama kabının içerisine döküp karıştırmıştık. Bu bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu ketçap ve mayonezle de yiyebilirsiniz. Biz o şekilde deneyeceğiz. Normal sosu zaten yeterli ve güzeldi. Şöyle ketçapımızı sıkalım. Evet arkadaşlar, dilerseniz bu şekilde de noodle'ları deneyebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.